Sedat Peker'in videoları bir yerlerde birilerini rahatsız ediyor. Çok fazla insanın izlemesi rahatsızlığın boyutunu artırıyor. Ama Sedat Peker de hani hesap defterini açık tutuyor bir taraftan benim gördüğüm kadarıyla. Hani oradan bir zeytin dalı uzatılırsa, toz kondurmadığı reisi, abisi ona bir zeytin dalı uzatırsa, Erdoğan ona bir yeşil ışık yakarsa bir anda her şeyden vazgeçip videoları durdurup kaldığı yerden milletin kanında duş almaya devam edebilir yani. Onda bir sorun olduğunu zannetmiyorum. Ama diğer taraftan şunu görüyoruz ki Sedat Peker kendisine böyle birkaç hedef seçmiş, onları bitirmeye yönelik hamle yapıyor. Süleyman Soylu'ya saldırıyor, yükleniyor ve şunu görüyoruz. Herkese meydan okuyan, herkese çemkiren, herkesin burnundan getiren, tehdit etmediği hiç kimse kalmamış olan İçişleri Bakanı Süleyman Soylu karşısında Sedat Peker gibi birisini bulunca farklı bir fıtrata bürünüyor. Bir anda yargı bağımsızlığından, suçun şahsiliğinden, suçu ispatlanana kadar herkes masumdur ilkesinden, hukukun üstünlüğünden falan bahsetmeye başlıyorlar. Ama bütün bunlarla beraber aslında fıtrat olarak her şeye el koymayı seven Cumhurbaşkanı Erdoğan dışarıdan seyrediyor. Birbirlerini yiyeceklermiş gibi bir his var içimde. Sadece şunu söyleyebiliriz. Gördüğümüz, perdenin önünde gördüğümüz kadarıyla perde arkasında neler dönüyor bilmemiz mümkün değil. Bir menfaat ittifakı var. Asla bir araya gelemeyecek acayip garip grup tipler bir araya geldiler. Ve bu menfaat ittifakı bittiğinde daha ortaya neler dökülebileceğini siz düşünün. Acaba birileri böyle küsse, damatlar mamatlar konuşmaya başlasalar, Reza Zarrab Amerika'ya gitti öttü, Sedat Peker dışarı çıktı şu an ötüyor. Ne bileyim daha neler dökülecek. Çünkü ortada menfaat ittifakı var. Beraber çiğnenmiş kanunlar var. Beraber işlenmiş suçlar var. Beraber karıştırılmış işler var. Beraber yenilmiş haltlar var. Türkiye Avrupa'nın çöplüğü olmuş durumda. Yani Erdoğan iktidarı, yani bu mafya üzerinden birbiriyle hesaplaşan bu zihniyet ülkeyi çöplüğe çevirdi. Hem mecaz anlamda hem gerçek anlamda. Avrupa'nın çöplüğüne dönmüş durumda sevgili izleyenler. Greenpeace'in ulaştığı bilgilere göre İngiltere'nin plastik çöpünün neredeyse %40'ı Türkiye'ye geliyor. Adana'dan denize dökülüyor. Bir kısmı yakılarak imha ediliyor. Ama nihayetinde Türkiye'nin toprağı, suyu, havası İngiltere'den gelen plastik atıklarca kirleniyor, kirletiliyor. Bunun sorumlusu kim? Plastik atıklar mı? Kendi kafalarına göre mi geliyorlar? Bu plastik atıkları rüzgar mı getirdi? Deniz mi? Akıntı mı getirdi? Hayır. Türkiye'yi çöplüğe çevirdiler. Türkiye'nin zaten kendi kendine ürettiği çevre kirliliği, doğaya verdiği zarar, yaktıkları, kestikleri orman, beton döktükleri toprak, tarla, bunun haddi hesabı yok. Bununla yetinmeyip bir de Avrupa'nın çöpünü getiriyorlar. Plastik çöpünü getiriyorlar sevgili izleyenler. Dünyanın kabile devletlerinde bile hükümet götürecek bir sorun. Sık sık bahsediyorum. Bir daha söyleyeyim. Tek başına bakın 20 yıllık AKP iktidarları hikayesinde bu serüvende hiçbir şey olmadıysa bile Zafer Havalimanı'ndaki yolsuzluk, usulsüzlük, sahtekarlık, iş bilmezlik, gerizekalılık, aptallık, hırsızlık, adına ne derseniz deyin bunun. Yani o kadar çok uygun kelime var ki buna. Bunların hepsinin birleşimi bir saçmalıkla karşı karşıyayız. Tek başına bir hükümet devirecek bir yolsuzluktan bahsediyoruz. Bu yıl 1.300.000 yolcu garantisi verilen, 1 milyon 300 bin yolcu garantisi verilen küsuratı da var. Zafer Havalimanı'ndan sadece 61 yolcu geçmiş. 1 milyon 300 bin eksi 61. Geçmeyen bütün yolcuların garanti ücretleri ödenecek. Yani bütün garantilerle beraber şirketin 50 milyon avroluk yatırımının tamamı ödenecekmiş sevgili izleyenler. Kime ödeniyor bu? Bu ihaleler alan şirketlerin patronu kim? Hepimiz biliyoruz değil mi? Yoksa müsaade ederler mi sizce? Bakın ayyuka çıkmış, herkesin gördüğü, insanların isyan ettiği ve üstelik AKP'ye de oy kaybettiren bu haberler oy kaybettiriyor. Ama buna rağmen bir dakika ya, buna biz neşteri vuracağız ve bu sorunu bitireceğiz diyen var mı oralarda bir yerde? Çünkü para onların kasasına gidiyor. Onların ifadesiyle ümmetin parası oluyor. Ümmetin lideri de onu şey yapıyor. Gerektiği şekilde sıfırlıyor sevgili izleyenler. Erdoğan'ın iddiasına göre gayet emin bir şekilde konuşmuş bugün sevgili izleyenler. Türkiye hem vatandaşına hem de iş dünyasına en ciddi ve etkin destekleri sağlayan ülkeymiş. En çok desteği Türkiye sağlamış. Üstelik bunu kendisi söylemiyormuş. Uluslararası kuruluşlar ifade ediyormuş. Bu uluslararası kuruluşların adı A Haber olabilir mi? Uluslararası bir kuruluş olarak mı düşünüyorlar? Yani ne bileyim, TÜİK olabilir mi bu uluslararası kuruluşun adı? Yani uluslararası kuruluş nereniz acaba? Nerenizden şey yapıyorsunuz bunu? Tüm bunlara rağmen, verdiğimiz bunca desteğe rağmen gönlü buruk kalan birileri olduysa, hani milyarlarca yardım dağıttık, destek dağıttık, arada böyle eksik verdiğimiz birileri olduysa ya onlardan da helallik istememiz diyor. Hem inancımızın hem kültürümüzün gereğidir diyor. Helallik istiyor. Bir esnaf daha hayatına son verdi. Erdoğan'ın iddiasına göre bu esnafların hepsine destek verilmiş sevgili izleyenler. Son 4 ayda. Ocak, Şubat, Mart ve Nisan aylarında 434 insan geçim sıkıntısı nedeniyle, borçları nedeniyle ne yazık ki yaşamına son vermiş. SBK Holding'in sahibi Sezgin Baran Korkmaz hakkında tutuklama kararı verildi. Şimdi böyle duyunca bir dakika falan diyorsunuz. Kim bu adam? Özetleyelim. Erdoğan'ın kankası. Amerika'da yatırımları var. Amerika'da dolandırıcılık yapmış. Amerika'da kara para işlerine girmiş. Sahtekarlık yapmış. Amerika'da suçlu bulunmuş. Sonra Türkiye'de bu adamın çok büyük yatırımları var. Erdoğan'la kanka dediğim gibi fotoğrafları var bir sürü. Apar topar o fotoğrafları, şunları bunları silme. Biliyorsunuz bunlar sürekli bir şeyleri silmek zorunda kalıyorlar. Bu adam normalde gözaltına alınıyordu, tutuklanacaktı, yargılanacaktı. Yurt dışı çıkış yasağı vardı. Bir gün yurt dışı çıkış yasağını, adli kontrol şartını bir günlüğüne kaldırıyorlar. Beyefendi Türkiye'yi terk ediyor. 100 milyon dolara yakın parayla, bilinen bu. Sonra ah kaçmış ya, biz de tam tutuklayacaktık diyorlar. O da gitti. İntihar eden esnaflar haberi de aklınızın bir kenarında dursun lütfen. Bunları okurken, milyon dolarları, milyarları okurken Ticaret Bakanı Muş, piyasa değeri 313 milyon lira olan uyuşturucu madde ele geçirildi. Bir anda böyle bir uyuşturucuyla mücadele etmeyi hatırladılar. Bir dakika ya, uyuşturucuyla mücadele mi? Yakalayalım. Neden? İşte Sedat Peker'in açıkladığı tonlarca Panama'dan, Güney Amerika'dan Türkiye'ye, Mersin Limanı'na geleceği iddia edilen tonlarca uyuşturucu haberinden sonra Mücadele ediyormuş gibi çek pampa. Süleyman Soylu 1,5 ton esrar ele geçirildi. Allah nazardan korusun demiş. Neyi? Esrarı mı? Nedir yani? En çok, en çok herhalde din sömürüsü yapan, millet sömürüsü, bayrak sömürüsü, şehitlik sömürüsü, ahlak, aile bilmem ne falan filan böyle kutsallarımızı, bütün değerlerimizi sömüren topluluk resmen ülkeyi çöplüğe çevirdiler. Uyuşturucu güzergahının en önemli durağına çevirdiler sevgili izleyenler. Dünyadaki uyuşturucu ticaretinin en önemli merkezine çevirdiler Türkiye'yi. Doğu ile Batı arasında köprü olacaktık ama böyle değildi. Böyle bir köprü olmayacaktık. Doğu ile Batı arasında biz ticaret köprüsü olacaktık, kültür köprüsü olacaktık, kaynaşma köprüsü olacaktık. Bildiğiniz uyuşturucu ticaretinin köprüsüne dönüştü Türkiye. Bunlar yüzünden. Süleyman Soylu, Sedat Peker'in kendisi hakkındaki iddiaları araştırması için Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına başvurmuş. Ya demiş ki bu adam benim hakkımda bazı iddialarda bulunuyor. Bir araştırın bakalım onlar bende var mı? Bu savcılık ne hikmetse, ne hikmetse siz bir tane tweet atsanız kapınıza polis yığan, siz bir tane gazeteye abone olsanız kapınıza polis yığan, 128 milyar dolar nerede deseniz kapınıza polis yığan bu savcılık. Orada bir mafya babasının, suç örgütü liderinin 5 bölümdür anlattığı korkunç iddialara rağmen kılını kıpırdatmayan savcılıklar, Cumhuriyet savcılıkları şimdi Süleyman Soylu'nun ricası üzerine Süleyman Soylu hakkındaki bu iddiaların gerçek mi değil mi olduğunu araştıracaklarmış sevgili izleyenler. Ekrem İmamoğlu hakkında yeni bir soruşturma başlatılmış sevgili izleyenler. Dezenfektan ihalesinde usulsüzlük yapılarak kamu zararına sebep olunduğu gerekçesiyle. Ya pardon da sizin daha yakın zamanda görevden aldığınız, defettiğiniz Ticaret Bakanı'nın şeyi bir kurusaydı ya. Batırdığı yer bir kurusaydı önce. Önce bir onu unuttursaydınız da öyle soruşturma açsaydınız. Artık alenen yapıyorlar. Artık son derece rahat saldılar. Yapıştırıyorlar gidiyorlar sevgili izleyenler. Böyle bir tutarlılık dertleri yok. Burada iki şey var. Bir panik havası var. İkincisi rahatlık var. Bize bir şey olmaz ya. Cengiz Holding binası önünde İkizdere için eylem yapan 13 kişi gözaltına alındı. İşte bundan bahsediyorum. Ne için eylem yapıyor bu insanlar? Ormanlar katledilmesin diye. Peki bunu yaparken şiddet mi uyguluyorlar? Kapı pencere mi indiriyorlar? Birilerine zarar mı veriyorlar? Yok. Ya normal yani. Anayasal haklarını kullanıyorlar. Hemen gözaltına alınıyor bunlar. Ama diğer taraftan Sedat Peker'in ifşa ettikleri, ki ucundan gösteriyor sadece. Ucundan gösteriyor. Savcılıklarımız derin uykudalar. Netanyahu ile görüşen Almanya Başbakanı Merkel, Gazze'den yapılan saldırıları kınayarak İsrail'in meşru müdafaa hakkına vurgu yapmış sevgili izleyenler. İsrail ve Filistin konusunda dünya dev bir böyle yüzsüzlükle, ikiyüzlülükle mücadele ediyor. Yani Filistin'in başında ya da şöyle söyleyelim, orada bir sorun var değil mi? Yani İsrail, Filistin, Gazze, Kudüs, Batı Şeria, burada bir sorun var. Bu sorunun çözülebilmesi için dünyanın mantıklı adımlar atması gerekiyor. Size birkaç örnek vereceğim sadece. Türkiye Filistin'i destekliyor. İsrail'in haksız olduğunu düşünüyor. Mesela Azerbaycan Türkiye'nin müttefiki. Daha Türkiye 6 ay önce Azerbaycan'a bir sürü yardım yaptı Ermenistan'la savaşında. Azerbaycan'la Türkiye müttefik.
İki devlet tek millet. Azerbaycan İsrail'i destekliyor. Filistin'in haksız olduğunu düşünüyor. Filistinlilerin haksız olduğunu düşünüyor. İsrail'i destekliyor Azerbaycan. Azerbaycan'ın savaştığı Ermenistan Filistin'i haklı görüyor. Filistin'i destekliyor. İsrail'i suçluyor. Yakın zamanda bağımsızlığını kazanan Avrupa'daki İslam ülkesi Kosova İsrail'i destekliyor. Filistin'i suçlu buluyor. Çünkü yakın zamanda bağımsızlığını ilan ettiğinde İsrail bağımsızlığını tanımış, Kosova'nın Filistin tanımamış. Durumun nasıl çetrefilli olduğunu görün yani. Orada çocuklar ölüyor, orada siviller ölüyor, orada insanlar ölüyor. Orada bir yangın var, orada çok büyük bir problem var. Bunu kim çözecek? Gözünü kan bürümüş İsrail mi çözecek? Çoluk çocuk demeden öldüren İsrail mi çözecek? Bunu hedef gözetmeden roket atıp sivillerin de ölümüne sebep olan Hamas mı çözecek? İkisi de çözemez bunu. Bunu çözecek olan normal şartlar altında Almanya gibi, Amerika gibi, İngiltere gibi, ne yazık ki o şeyini kaybetmiş olsa da Türkiye gibi arabulucu devletlerdir. Kan davasını durdurabilecek itibara, saygınlığa sahip, iki tarafı da alıp masaya oturtturacak devletler bunu çözecek. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Filistin için toplanacak. Tek cümlelik bir haber. Sonunda nokta bile yok. Sadece şunu soracağım. Bu cümleyi okuyunca sizde bir şey oluşuyor mu? Bir şey olacak. İçinizde bir şey oluşuyor mu? Bir ümit, bir parıltı. Ha, toplanacaklar bir şey değil. Adet yerini bulsun. Avrupa Parlamentosu kaygıyla izleyecek. Derin endişe duyacak Avrupa Birliği. Birleşmiş Milletler iki tarafı da sakin olmaya çağıracak falan filan, bu kadar. Sorunu çözmek için samimi yaklaşan, dürüst yaklaşan, objektif yaklaşan, tarafsız yaklaşan hiçbir yer yok. Neredeyse hiçbir ülke yok. Herkesin başka başka çıkarları var işte. Ne pazarlıklar yapılıyor, ne hesaplar yapılıyor, kim bilir o arada. Olan her zaman olduğu gibi olan gariban oluyor. Her gün her gün onlarca çocuk ölüyor. Onlarca sivil ölüyor. Bayağı bildiğiniz El Cezire'nin, AFP'nin, uluslararası haber ajanslarının binasını vurdu İsrail. Bütün dünyanın gözü önünde vurdu yani. Yani insan 19 ya. İnsan 20, insan 21. En tehlikeli virüs insan. Hadi tamam, bu hastalık, bu virüs. Savaş. Savaşı da mı virüsler çıkarıyor?